Bu bina bir şairin evi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kütüphane ve Müzeler Müdürlüğü'ne bağlı işlev vermekte olan Aşiyan Müzesi'ndesiniz. Ünlü şair Tevfik Fikret`in evinde onun kendi çizdiği projeler ve iç düzenlemesini şu an görebileceğiniz özel bir mekandır burası. Müze, şairin 1915'te vefatı ardından 1940 senesinde eşinden satın alınarak 1945'te açılış yapılır ve şu anda gördüğünüz bu mekan ziyarete açılır. Müze, Türkiye'de açılmış ilk edebiyat müzesi olma özelliğini taşımaktadır. Tevfik Fikret'in eşyalarının yanı sıra dönem edebiyatçılarımızdan Abdülhak Hamit Tarhan, Şair Nigar Hanım ve Edebiyatı Cedideciler gibi birçok edebiyatçının eserlerinin sergilendiği bazı bölümlerde bu müzenin içinde yer almaktadır. Evin bu katı misafirlerini kabul ettiği Tevfik Fikret'in ana salonudur. Tam arkamdaki balmum heykel onu yansıtacak şekilde tekrar düzenlemesi yapılan bir canlandırma olup yüzü bir nevi gerçek yüzü diyebileceğimiz, hatta Türkiye'deki ilk mask alımından yapılmış bir çalışmadır. Bu maskı ilk kadın ressamlarımızdan Mihri Müşfik almıştır şairin ölümü ardından. Odada çevremizde birçok tablolar, resimler, mobilyalar görülmekte. Tıpkı şairin 1910'larda evini döşediği, tasarladığı şeklini şu an korumaktayız. Tam arkamda Tevfik Fikret'in evinin baş köşesinde yer alan tablonun ismi ise Sis. Tevfik Fikret'in 1902 senesinde yazmış olduğu Sis adlı şiirden esinlenen son Osmanlı halifesi Şehzade Abdülmecid Efendi'nin yapmış olduğu bir resimdir. Resmin altına bir ithaf kısmı da yazmıştır ki muhterem dostum Tevfik Fikret'e ibaresini taşır. Tuğrası ve tarihi yine bu tablonun içinde yer almaktadır. Resme dikkat ettiğiniz zaman şiirdeki konunun resmin içine de aktarıldığını görebilirsiniz. Ayrıca dikkatli bakan gözlerin bir İstanbul silüetini fark etmemesi olanaksızdır. Ayasofya, Galata Köprüsü ve Sultanahmet Camileri işte demin dediğim gibi dikkatli gözlerden kaçmayacaktır. Bir başka odamız Tevfik Fikret'in özel yazlık oturma odasıdır ki birçok edebiyatçının, Halit Ziyaların, Hüseyin Cahitlerin, Cenab-ı Şahabettinlerin bu odaya geldikleri ve zamanında Fikret'le sohbet ettiklerini bilmekteyiz. Edebiyatı Cedide Odası adını taşımaktadır. Bu katta arkaya da yer alan iki odada ise daha sonradan getirilmiş bir koleksiyon var ki büyük şair, Şair Azam Abdülhak Hamit Tarhan'ın özel eşyaları burada sergilenmektedir. Binanın üst katı, ikinci kata çıktığımızda Tevfik Fikret'in özel hayatıyla karşılaşabileceksiniz. Yatak odası, çalışma odası ve banyosu bu bölümü teşkil eder.
Zemin kata indiğinizde de, bodrum kata daha doğrusu indiğinizde de evin yemek odası, çamaşırhane, mutfak ve bir de hizmetli odası vardır ki bu hizmetli odası daha sonradan yine bir kadın şairimiz için Şair Nigar Hanım odası olarak düzenlenmiştir. Evin birçok bölümü vardır. Tevfik Fikret evini adlandırmıştır. Bunlardan biri Sokrat'ın penceresi. İşte mutfak penceresinden baktığınızda görebileceğiniz muhteşem boğaz manzarası Sokrat'ın penceresi adıyla adlandırılmış ve o felsefeyi yansıtmak için buraya konmuş bir penceredir. Evin bir özelliği de bulunduğu konumdur. Aşiyan zaten Tevfik Fikret'in kendisine ev olarak seçtiği bir mekandır ki Boğaz'ı gören en güzel tepelerden biridir. Evin ismi ise yine Tevfik Fikret tarafından verilmiştir ki İstanbul'daki ilk ev isimlerinden biri olan Yuva, kuş yuvası, Farsça'da Aşiyan ismini taşımaktadır. 1906'da yapılmıştır. Müzemizi gezmek isteyen ziyaretçilerimiz için pazartesi günleri hariç diğer 6 gün müzemiz açıktır. Sabah 9.30, akşam 17 saatler arasında müzemize girip ziyaret edebilirsiniz.